Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman. Bir yar sevdim el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı, aman aman. Elim koynumda kaldı. Oy neymiş, neymiş aman aman, kaderim böyleymiş. Gizli sevda çekmesi aman aman, ateşten gömlek imiş. Çarşamba yollarında kelepçe kollarında, aman aman, kelepçe kollarında. Allah canımı alsın o yarın kollarında, aman aman, o yarın kollarında. Oy neymiş, neymiş aman aman, kaderim böyleymiş. Gizli sevda çekmesi aman aman, ateşten gömlek imiş. Çarşamba yazıları körpedir kuzuları, aman aman, körpedir kuzuları. Allah alnıma yazmış bu kara yazıları, aman aman, bu kara yazıları. Oy dağlar dağlar dağlar, aman aman, yarim gurbette ağlar. Oy dağlar dağlar, aman aman, yarim gurbette ağlar.